Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız inşallah?
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, dün ben buraya bitiriyordum. Ama bir komşumuz bir kapı takılması gerekiyordu. Ondan sonra takamamış, yardım istedi.
Onu yaptık.
Oraya gidince kendi işimiz kaldı.
Bura kaldı.
Arkadaşlar, yaptığım çoğu yardımlaşmada tabii ki el emeğimi veriyorlar.
Dediğin gibi kimine dediğin gibi arkadaşlar az oldu mu değil mi?
Evet.
Parasız kimine de dediğin gibi Ali demeden kendisi diyor ki abi mesela 200, 300, 500 yapan mı diyor. O da kendin bilin dediği zaman en azından bir gaz parası çıkıyor.
He, öylesine.
Dün orayı yaptık, bura kaldı. Arkadaşlar
Önemli değil arkadaşlar. Biz emekli bir insanız sonuçta. Biraz oradan biraz buradan hayatı
tutunu yok diye.
devam ediyoruz.
Arkadaşlar masa şurada camın önündeydi. Bu tarafa taşıdım. Şurayı yeri de geri tekrar süpürdüm. Döküleni mecbur süpürmeyince olmuyor arkadaşlar. Karnımızı da doyuruverdik. Şöyle tepsim bulaşığım da görüyorsunuz. Balkonda sıcak su var demlik şimdi onda hemen Ali oraya çekeş tane. Ben de bulaşığı kaldırıvereceğim Ali.
Tamam, sen atacağım işlerin varsa yap.
Bulaşık yuyacağım. Sana kolay gele hadi.
Sağ olasın.
Şeyimi buldum mu oturağımı?
İyi, güzel olmuş.
Yapacak bir şey yok. Ne yapacağım mecbursun arkadaşlar. Yani sehpayı da buldum. <laughs> Yani sehpam da hazır. Hepsi hazır Ali. Yapmasan olmuyor. Yedik, karnımız burnumuz doydu. Ali de güzelce çalışıveriyor. Allah razı ola senden. Ali abi.
Senden de arkadaşlar Hatice Hanım yemek işleri, bahçe işleri, benden de inşaat işleri.
Değil mi?
Dayanışmamız güzel.
Ya.
Bazen ara sıra kavgalarımız oluyor ama ne yaparsın?
Oluyor.
Huysuz bir bayan bazen işte idare ediyor.
Olmasa diye bir şey yok arkadaşlar. Arada Ali bana bağırıyor, ben Ali'ye bağırıyorum. Birbirimize vallahi arada yapıyor yani. Yapıyor deyin, yalan konuşmayak. Bazen de neden oluyor? Yorgun.
Deterjanlı suyu şeylerin dibine dökme olur mu?
Deterjanı dökmüyor. O şeyi dök.
Yoksa kurutur.
Deterjan da değil. O deterjanları ben başka yere döküyorum. Ne diyeceğim?
İyi.
Bir şey diyeceğim. Aklımdan götürdün eğer. Ne diyordum?
Ha güzel parlat ha.
Çaydanlığın altı da siyahlaşmış bak.
Ama şey yok. Neydi onun adı?
Ney? Tel mi?
Tel yok da
Kuma sürersin sonra, şimdi değil ama, tamam mı?
Kuma. Varsın olsun ne yapalım.
Tabii ki olsun.
30 senelik, 35 senelik gayrı terk edeceğim ben.
Olacak o kadar. Arkadaşlar Hatice Hanım'ın da burası bahçesi. Bir tarafta bahçe. Şu şekilde.
Şu gülüm
Sarmaşığımız arkadaşlar o tuttu galiba. Ona bir su dökersen Hatice Hanım daha güzel olur.
Ona bir sulayacağım, onu sulayacağım.
Olur mu?
Onu sulamayınca olur mu Ali? İlla sana da kolay.
Sana kolay gelsin şimdilik.
Bu demlikler var ya. Gitmiş.
Gelsin, ne yapayım?
Daha mı yetmesin? 35 sene oldu.
He.
35. Bitirmişsin maşallah.
Bitecek tabii.
Şu tarafı da bitirdin. Az kalmış o yanda. Böyle şeyimiz bitti arkadaşlar, hemen hemen mutfak bitti. Aranın şeyini mi tırtıklayacağım, sıvayacağım arayı.
Orayı en son yapacağım arkadaşlar.
Güzel olmuş, şöylece göstereyim. Yakından gerçekten eline sağlık, güzel olmuş Ali.
Arkadaşlar buralar mutfak dolaplarının arkasında kalacak ama yine de böcük örtük olmaması için, temiz olması için güzelce ben arkadaşlar bu şekilde sulayıp
Fayans koyacağım da. Fayası da güzel oluyor yapıştırması. Hem kolay oluyor biliyor musun?
tabii evet, güzelce
Kolay. Şuralara düğme mi koyacağım?
bura priz.
Şundan ne yani? Su yeri mi oluyor ne?
Su şofben takacağım ya.
He, şofbenin yeri.
Şofben elektrik su girişi çıkışı.
Şofbenin. Şurada yine priz arkadaşlar.
Hı.
Prizle düğme. Düğme nerede burada?
Hı?
Düğme nerede burada? Elektrik düğmesini diyorum, açma yerini.
Hı. Elektrik düğmesi şu öbür tarafta göstermiyor. Hatice kaç sefer göstereceğim. Etme gel.
Ya ikisini bir koydum.
İkisini bir koydum diyorum sana.
Dışarı balkonla.
Balkondan ikisini bir.
Tamam, ben de zannettim ki o
Şimdi bir daha mı şey takayım? Uğraş uğraş.
iki tane, biri dışarı yakacak, biri o iyi olmuş.
He.
Ama güzel olmuş Ali, bu mis gibi oldu vallahi.
Daha da güzel oldu.
En sona mı karton piyerini bittik sonra koyacağız?
Karton piyer bitsin, bir kurusun. Ondan sonra köşeleri.
Köşelerine değil mi?
He.
En sona şey mi döşenecek şimdi? Fayans. Kalebodur.
En son fayans.
Kalebodur.
Boyayla fayans.
Şuralar şöylece arkadaşlar yakından göstereyim mi? Şöyle tırtıl ya şuralarını, yani yüzünü şey yapıyor. Ne derler size? Hem keseliyor hem cilalıyor değil mi?
Aynen.
Güzel oluyor. Düzleştiriyor. Güzel olmuş hani. Eline koluna sağlık. Şu yanda mı kaldı şimdi?
O yana kaldı.
Bir de şura.
He.
Şura bitti mi? Bir bakayım mı?
Bak.
Bugün burayı da bugün yaptım herhalde. İkinci sıva da bitmiş bura.
Bitti bitti. Sadece şu camın önü kaldı ateşi.
Buranın yüzünü şey yapacağım.
Öyle biter.
Biter. İyi. Şuraları daha şey yapmamışsın. Yüzünü keselememişsin yani. Şuraya çekeceğim mi bir daha alt tarafa şuraya. Ali.
Hı.
Şu yanda şu dolabın arka tarafları da ya.
Hı.
Oraya çekeceğim değil mi kalekin?
Çekeceğim.
İyi, güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Mis gibi bir de dediğin gibi altını şeyini döşedikten sonra çok güzel olur. Yapılan işin kötüsü olmuyor. Biraz yoruluyorsun ama o kadar olacak diyorsun değil mi?
Herhalde olacak. Olmazsa olur mu?
Kalekin kaç kaldı gene?
Daha 9 torba var ya. Yeter.
İçine yeter mi?
Yeter.
Arkadaşlar Ali kaç torba gittiğini yazıyor. Size sonra ne kadar gittiğini bir videosunu çekersin. Ali.
Evet. Bakalım.
Ne kadar kalekin gitti mesela, ne kadar. Gerçi tuğlayı bilmiyorum. Tuğlayı da saydıydık herhalde. Mesela bir artıya kaç tuğla gidiyor, kaç tane ona göre. Mesela altının şeyi kaç tane gidecek. O zaman gene görüşürük arkadaşlar. Öyle olmasa şey oluyor ha, yüzü şu şekil potur potur olur arkadaşlar.
Fotoğraf olur.
Şöyle şu şekil mesela bunun üstünden bir tek daha gidecek. İkinciye öyle güzel oluyor. Eldiven ipi almış mıyım?
İdare eder.
Eldiven gene getiririm, sen eline takıver. Bir sünger de orada var. Bir sünger de orada var diyor.
Bu sünger eski.
Eski mi?
Eskiyince biraz zor oluyor onun için.
İyi. Şunu şuraya mı çıkacağım şimdi?
Ne ya?
Şuraya depiye. Bunu şey yaptıktan sonra araya mı koyacağım? Bence.
Bunları kaldıracağım buradan ya. Bunlardan pek işim kalmıyor.
Onu şimdi gene lazım, şeye lazım yok artık.
Bunları dış cephede kullanacağım.
Şu araya çıkamam ki gene. Şu araya lazım.
Oraya kullanmam tabii ki.
Balkona lazım. Elektrik de şeyleri kaldı ha şu oranın. Bağladık hepsini. Bir nasıl edeceğim Ali onun. Oraya saat olmuyor öyle içeriye.
Sigorta koyacağım ya.
Sigorta, şartel.
Evet. Şarta koyacağım.
Şartel. Aldım değil mi şartelimizi?
Aldım aldım.
Ay güzel oldu. Eline koluna sağlık.
Beğendim yani. İyi oldu.
Beğenmezsen her kadar yaparsın.
Öyle mi olur?
Evet.
Şuraları da kazıyım sana.
Dur az bir çeksin ondan sonra çekersin.
Şuraları da arkadaşlar kazımayınca dökülenleri yine de süpürmeyince olmuyor. Neyse en son bitsin, çeksin, tamam mı?
Bitsin tamam mı? Yukarı şeyler yapıştıracağım. Kalın. Ne derler?
Bugün mü?
Bakalım bugün işte çekerse su var.
He, yukarı. Şuraya çekmiş hani. Yukarılar çekmiş de şura yukarılar. Şu aşağılarından işimiz yok. Bir şu köşedecik şöyle. Şu köşede arkadaşlar. Ali buraya hemen hemen çekilmiş olsa arkadaşlar 2 günde biter, 3 günde ha, sabahtan akşama.
Biter biter.
Tırtıklaması arada o böyle olmasa şeyi tırtıkla. Koridorun arası var ya.
Ya bakayım Hatice bir dur, Allah'ını seversen bir dur ya. Nefes aldır insan.
Arkadaşlar duvarın bu yanı da bitmiş. Güzelce burayı bitirmiş, iyi olmuş. Eline sağlık. Buraları da bitirmiş. Bu tarafı da hep süngerlemiş. Bura böylece duvar bitmiş. Herhalde bitecek, şu duvar kalmış az bir. Şura çekilecek. Bura hemen hemen bitti say. He, az da pardon arkadaşlar. Biraz da şurası kalmış. Az bir duvarın şurası kalmış. Şöylece bir de şu koşa kalmış.
Aha teyzem de kendinden yana oldu. Biraz da bizden yana, oğlundan yana ol.
Çalışmayınca olmaz ya.
Aman teyze arabaya dikkat et teyze.
Çalışmayınca olmaz. Yalan dünyada ne için çalışacağız? Ne yaptın duvar?
Hep çalışmayla da olmaz ki.
Az bir yerimiz kalmış. Bitirmişsin.
Bitti.
Yüz.
Arkadaşlar son rötuşları vuruyoruz. Hatice Hanım'ın hem mutfağı burası hem de büyük salonu.
Hem oturma hem mutfak. İkisi bir arada.
Şimdi geriye boyası kaldı arkadaşlar. Bir de tabanlara stopyorlar işte.
Karton piller var.
Ondan sonra boyası tabanının boyası arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Şuradan başlayacağım. Şöylece tavanlarımız şöyle şu şekil. Burayı şöyle aşağı kadar bitirdi şöylece. Hepsi bitti. Bir saat arkadaşlar, bir o yanına taşını yık, bir bu yanına taşını yık. En sonunda bitti arkadaşlar. Ali de en sonunda şeyini yüzünün
En son rötuşlarını yapıyorum arkadaşlar.
tutuş değil, tutuş.
Rötuş ha.
Yok. Şeyini, kesesini yapıyor, sırtını keseliyor yani.
He, kesin.
En ilkin bir şey yapıyor, sıvıyor, ondan sonra da sırtının kirlerini çıkarıyor.
Öyle mi abi?
He, şimdi şura bitti. Bir de şey kaldı arkadaşlar. Şu köşeler kaldı. Şurayı da arkadaşlar Ali havalandırma yeri koyacağız. Nasıl yapacak onu bilmiyorum. Oraya havalandırma olsun diyor.
Öyle mi olsun?
He, böyle bir şeye oraya süzek gibi mi olur ne olursa olsun. Böyle havayı böyle yukarı alır çeker. Zaten yukarı beton harman olduğu için fare girmeneyin olayı olamaz ha Ali.
Olmaz olmaz.
Bacadan aşağı iner mi ki?
Bacadan aşağı bir tek kuşlar iner inerse.
<laughs> Belli mi olur la? Fare de bir doluyor mu?
Yok yok, fare yok.
Oğlum oğlu diyorsun ha? Belli mi olur? Bir bak ki fare eve almış. <laughs> Nereden girmiş? Bacadan aşağı he?
Evet, bitti. Evet arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. İyi, eline sağlık.
Bitti.
Şuralarda ben bir şey yapayım. Şu dökülen yerler gene sürecek kurudu mu? Şuralar süpürülecek arkadaşlar.
Bir şey az dursun.
Dünden beri kaç kere süpürdük ha?
Evet.
3-4 kere süpürüyor. Süpürmeyince olmuyor. Arkadaşlar şuramız var. Göstereyim. Bura sıvanacak. Şuranın gene tavanı tırtıklanacak. Elektrikleri şöyle şu şekil bağlayıverdi. Onlar neydi? Şartelle konacak. Ondan sonra gene buranın fayası döşenecek. Camı unutmuş arkadaşlar. En sonunda camımız orada hazır. Cam kırılacak. İşimiz çok yapılacak. Burayla şimdi şeyimiz yok. Şimdi şu an hali. Çimentolarda arkadaşlar kapımızın önünü şöyle göstereyim. O kumda şuralara atılacak hep kenarlara şöylece. İşimiz var bayağı bir Ali.
Azaldı azaldı. Şurayı da alırsam içeri bitmiş olacak.
Burayı tırtıl
Bir tek şuranın fayansı kalacak. Tabanları.
fayasını bir de duvarı var.
Niye?
Duvarı da var şuranın.
Tamam, duvarına şuncacık yer işte.
He.
Bir iki saatte bitiririm.
Neyse. Kapılar var arkadaşlar. 3 kapı alınacak değil mi?
Şimdi, hı. Şimdi şu malzemelerimi kaldırayım şuradan.
Buraya mı başlayacağım?
Burayı başlayayım da
Şey yapacağım diyordun ya kayton pirelleri.
yaparım onu da, şurayı kırayım.
En ilkin bir o zaman ne yapıyorsun biliyor musun?
Hı.
Yukarı tırtıklayıver duvara başlamadan.
Arkadaşlar yukarının şu şekilde
Gösterdim ama tut bir. Oraya tırtıklayıver bayı
tavanların şu çapaklarını alacağım güzelce matkabın ucuyla.
Onunla al. Sulamayı şey yaparsın.
Aynen öyle edeceğim.
Böğün. Burayı tırtıklayıver.
Tamam.
Akşama yorulmasan da gerçi şey de yapabilirsin.
Karton piyerleri yaparım. Az bir çeksin de oralar, tamam.
He, tamam kantopile. Aman.